Herkese ve herkese hayırlı işler diliyorum. Ben Akücü Hüseyin Usta. Dün bu aküler 2 gün önce bize Ataşehir'den gelmişti. Şu anda önce şarj ettik dediğim gibi. Şu anda birisinde yaklaşık tarafa 29 amper. Birisinde de 48 amper verdi. <coughs> 100 amperlik aküler. Şimdi birazdan işlemine başlayacağım. Arkadaşlar şimdi bunların kapakları var bu şekilde. 6 tane gördüğünüz gibi. Bu jel aküler içlerinde belli bir gazdan ve jelden oluşuyor. Bakın şimdi çıkardığım zaman gazın sesini duyabileceksiniz. Bak yaklaştır. Şimdi buraya gelelim. Bilmiyorum duyuyor musunuz sesini? Bunların işlerini şimdi jel takviyesi yaptıktan sonra göreceğiz tekrar. Jel takviyesi yaparken gene çekeceğim. Şimdi bu jel akülerin jellerini hazırlıyorum. Bak jel dediğimiz olay bu kıvamda, tamam mı? Bak şu kıvamda. Bak görüyorsunuz aynı lapa gibi. Bu sürtünme sonucu sıvılaşır, sıvı forma girer bak. Bunu böyle şey yaptıkça sürtünme sonucu bu böyle sıvı forma girer. Bakın şu anda girmeye başladı. Ondan sonra biz bunu akülerin içine kullanabiliyoruz. Yani normalde bunu başka türlü kullanma şansınız yok. Bunu biz hazırlamıştık. Bakın şu anda geçti yani sıvı forma doğru bak. Demin nasıldı? Lapa gibiydi. Böyle yani. Arkadaşlar merhaba. Şu anda bakın jellerini koyacağız. Bakın altında vibrasyon makinesi var. Yani bu titreşim yapsın ki jeller aşağı insin diye. Bunlar çünkü jeli ben buna verdiğim zaman bu titreşimle bu aşağı kadar inecek. Öyle düşünün. Yani siz diyorsunuz yani jel gönderin diye ama bakın jeli ben göndersem bile böyle bir cihazınız yok. Çünkü bu yani jel aküde bu vibrasyon olmadan o jelleri siz ta aşağıya kadar indiremezsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda bunun jellerine vereceğim. Ondan sonra bakımlarına başlayacağım. Bunlar Ataşehir'den bir kardeşimizin aküsü. Ondan sonra da bakım sonrası da yine sonuçlarını paylaşacağım. Herkese ve herkesime gene hayırlı işler diyorum arkadaşlar. Yani olay böyle bak. Vibrasyon makinesi bu şekilde. Bakın dikkat görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu titreşim yapar, jelleri aşağı kadar indirir. Yani arkadaşlar bazıları anlamıyor işte. Jel katı kıvamdaydı. Ne yaptık? Sıvı kıvam aldık. Sürtünme şeyle. Şimdi bunların jellerini koyduktan sonra bunun şimdi bir gün bu akü jelleri çekme bu makinede bir gün boyunca böyle vibrasyonla abi jelleri ta aşağı kadar indirmesi gerekiyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Herkese hayırlı işler.